Dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav soruları. İlk bölümde verilen kelimeleri alttaki tablolar iletişim, ulaşım, sağlık, eğitim ve eğlence bölümlerine sınıflandırma sorusu. İletişim, telefon, radyo, telsiz, ulaşım, metro, otobüs, gemi, sağlık, steteskop, mikroskop, röntgen, eğitim, projeksiyon, akıllı tahta, bilgisayar, eğlence, dönme dolap, çizgi film, C D çalar. İkinci bölüm boşluk doldurma. Çevremizdeki fabrikalar, binalar, iş yerleri. Evet, bunlar insanlar tarafından yapıldığı için arkadaşlar beşeri unsurlara örnektir. Birinci boşluk beşeri. İki. İnsanlar daha iyi yaşamak için doğal çevrede ne yaparlar? Doğal çevrede değişiklik yaparlar. İkincisi değişiklik. Üç. Fabrika bacalarından çıkan gazlar nokta nokta kirliliğine neden olur. Hava kirliliğine neden olur. Üç yaptık. Dört. Yaşadığımız çevrede bulunan dağ, orman, deniz, bunların hepsi doğal çevreye örnektir. Son boşluğumuz, insanlar yaşamları boyunca doğal çevreyle etkileşim halinde yaşamlarını sürdürmeye devam ederler. Altına geçiyoruz. Doğru yanlış soruları. Toprak, hava, su gibi unsurlar doğal unsurlardır. Doğru. Çevremizde gün geçtikçe beşeri unsurlar azalmaktadır. Azalmakta değil, tam tersi artmaktadır insanlar tarafından yapıldığı için. İnsanoğlunun yaptığı fabrikalar doğayı olumsuz etkilemektedir. İnsanoğlu yaptığı e, fabrikalarda hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliğine sebep olabilir. Bu bilgi doğru. İnsanlar doğal çevreyle uyumlu beşeri unsurlar yapmalıdır. Evet, doğal çevreyi fazla zarar vermeden beşeri unsurlar yapmalıdır. Doğru. İnsanlar doğal unsurlar üzerinde değişiklik yapamaz. İnsanlar doğal unsurlar üzerinde değişiklik yapabilir. Yanlış. D bölümünde ise istek ve ihtiyaç olarak boşlukları doldurmamız gerekiyor. Hafta sonu denize yüzmeye gitmek. Denize yüzmeye gitmek arkadaşlar istektir.
Okula başlarken çanta almak. Çanta bir öğrenci için temel ihtiyaçtır. C. Beden eğitim dersi için spor ayakkabı almak. Evet, spor ayakkabı da beden eğitim dersi için yine bir ihtiyaçtır. Mutlaka olması gerekir. D. Doğum gününde muzlu çilekli pasta istemek bir istektir. Son soruda ise haftada en az bir kere banyo yapmak insanların temizlik ihtiyacına örnektir. Cevabımız ihtiyaç. E bölümü. Aşağıdaki alışveriş listesi ve fiyatlarını inceleyelim. Ürünlerine ödenecek tutarları hesaplayalım. Soruları cevaplandıralım. Bakalım. Kilogram fiyatı iki liraymış. Yarım kilogram aldığına göre arkadaşlar ikinin yarısı bir lira. Patatesin fiyatı bir liraymış. iki kilogram almış iki lira. Yarım litre süt almış. Litre fiyatı dört liraysa dördün yarısı iki lira. üç kilo domates kilogram fiyatı bir ise bir çarpı üç üç lira. Paket fiyatı iki liraymış. iki paket makarna iki çarpı iki dört lira. Yarım kilo kıyma kilosu yirmi dört ise yarım kilosu on iki liradır. Şimdi sorularımızı birlikte cevaplandıralım. Hangi ürünün fiyatı en yüksektir? yirmi dört lira olan kıymanın fiyatı en yüksek olduğu için cevabımız kıyma. iki. Alışveriş listesindeki ürünlerden hangisi ihtiyaçtan çok istektir? Evet, buradaki ürünlerden arkadaşlar en pahalı olan yirmi dört liraya kıyma isteğe girebilir. Ürünlere ödenecek toplam tutar kaç liradır? Buradaki fiyatlarımızı toplayalım. on iki, dört daha on altı, üç daha on dokuz, iki daha yirmi bir, iki daha yirmi üç, bir daha toplam yirmi dört lira öder. Nalan Hanım yarım kilogram değil de bir kilogram kıyma alsaydı ne kadar öderdi? bir kilosu yirmi dört lira olduğu için yirmi dört lira ödemesi gerekirdi. Alttaki bölüm doğru yanlış. Alışveriş yaparken pahalı ürün satan marketleri tercih etmeliyiz. Her zaman pahalı ürünler doğru ya da kaliteli olacak diye bir kuralımız yok. Bu bilgi yanlış. İçecek alırken plastik kaplardakilerin yerine şişede olanları almalıyız. Plastik kaplardan yerine cam şişeler daha sağlıklıdır. Bu bilgi doğru. Alacağımız ürünlerin poşetlerinin temiz, şeffaf olması gerekir. Doğru. Özellikle gıda ürünlerinde üretim ve son kullanma tarihi olmalıdır. Gıda ürünlerinin üretim, üretim tarihleri ve son kullanma tarihleri bizim için çok önemlidir. Mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru. Son soru. Alışveriş yaptıktan sonra para üstünü ve fişi kontrol etmeliyiz. Bu bilgi de doğru. Bazen yanlışlıkla para üstünü eksik veya fazla verebilirler ya da e, e, ürünlerin fiyatlarında farklılık olabilir. Bunun da fişimizi kontrol ederek sağlayabiliriz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.